Selam arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Online oynuyoruz. Zaten Bedwars online oynanıyor. Arkadaşlar videoya başlamadan önce eğer bu videomu severseniz lütfen kanalıma abone olun, like atın. İleride zaten şeyimiz olacak. Ee, yani diğer videolarımda da açıklamıştım. Şuna da hemen sağ tıklayalım. Çekiliş olacak. Hani ee, güzel çekilişler olacak ama abone lazım. O yüzden eğer videoyu beğenirseniz lütfen kanalıma abone olun. Şimdi başlayalım. Yatağı bir kaplayalım. Şöyle. Tamam. Şu sarı bana doğru gelmeye çalışıyor. Ben de ona doğru mu gideyim? Ona doğru gideyim. Gıcık oldum çünkü sarıya. Aramızda bir savaş olacak. Şöyle. Biraz düştü. Kendiliğinden düştü vallahi. Ne güzel, görüşürüz. Şöyle ne güzel yatağını da kapla. Şöyle kıralım. Evet. Hayır hayır olamaz. Neyse en azından yatağını kırabildik. Şu an bana doğru geliyor. Ama kıramaz yatağımı. Ya çüş, mavi de mi bana doğru geliyor? Ben kaç kaçayım ya, olmayacak böyle. Olamaz. Gel bakalım, gel. Gel gel. Hayır hayır, öl öldüremezsin beni. Hayır olamaz. Olamaz ya. Arkadaşlar ama iki kişi aynı anda saldırsa elbet ölürüz yani. Biraz haksızlık oldu aslında. Neyse hemen diğer tura gidelim. Arkadaşlar ama gerçekten bir önceki turda biraz fazla haksızlık olmuştu. Yani keşke buna bir şey yapabilseler ama ne yapalım. Hemen başlayalım. Tamam. Ben hemen bir yerlere e, blok dizeyim. Yoksa hani yine aynı şekilde öleceğiz. Şimdi şu elmasların olduğu yere gitmek. Arkadaşlar bu arada hani e, o çekiliş olacağı zaman ben sizi bilgilendireceğim. E, yani o çekilişin olacağı zaman merak etmeyin, ben sizi bilgilendiririm. Şimdi şöyle şunu da alalım. Tamam. İşte ben böyle şeylere çok sinir oluyorum. Gerçekten inanılmaz sinir oluyorum.
Şöyle düşür. Ha, iyi düşürmedi. Tamam. Şöyle yapıyorum. Ya da sağ tıklayayım. Ama az bloğumuz kaldı. Ya yeter, gel ya. Gel. Gel gel. Babana gel. Sen çok gıcık birisin ha. Onu söyleyeyim. Yeter, gel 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 gel. Çok güzel. Gel gel. Hayır ya. Üç canı kalmıştı arkadaşlar. Ben ne yapsam acaba? Bilemiyorum. Olamaz ya. Sarılı geliyor. Kıracak. Ama şimdi kıracak. Ve beni de öldürecek. O yüzden kaçıyorum ben. Ben şöyle kaçayım. Ay olamaz olamaz arkadaşlar. <laughs> Ne yapalım ya? Ee, arkadaşlar bir sonraki bölüm e, bence Skywars'tan gelir yani. Bu arada tekrardan söyleyeyim, unutmayın hani. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar görüşürüz. Bay bay.